Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Outlast arkadaşlar şu anda e, beta sürümüyle, e, aslında beta sürümü, e, ben ancak oyunun şu anda çoğu kişi atmış, YouTube'a oynamış. Yani beta'nın da betası <laughs> bayağı e, yani üç saatlik falan yaklaşık oynayacağınız bir oyun var. E, bu da arkadaşlar sonrasında güncellemeyle sanırım yeni oyun gelecek, e, yani üstüne güncellemeyle oyun e, iyice gelişecektir. E, bölüm olarak her şey açılacaktır. E, Steam'de arkadaşlar şu anda beta sürümü ücretsiz. E, ben indiriyorum şu anda. Ücretsiz şekilde siz de indirebilirsiniz. Normalde biliyorsunuz ki diğer Outlast bir ve iki bile Steam'de şu an ücretli. Outlast üçün ücretsiz olması kesinlikle çok iyi. Yani e, bu oyunu kesinlikle tavsiye ederim indirmenizi ve oynamanızı. E, çok iyi bir oyun. Bence en iyi korku oyunlarından. Sizce en iyi korku oyunu kim? Yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu ücretsiz sürümü, beta sürümü kaçırmayın derim kesinlikle. Oyun şu an on dört gigabayt inecek, sonrasında tam sürümü yirmi yedi gigabayt olacak arkadaşlar. Outlast yeni online e, oynama özelliğiyle beraber çok çok etkili, çok daha güzel bir korku oyunu kesinlikle. Her geçen gün her oyunda üstüne e, koyarak ilerleyen, aynı Resident Evil gibi çok kaliteli bir yapım arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Outlast'ı ücretsiz indirmeyi ve denemeyi unutmayın. Gerçekten üç saatlik güzel bir e, ücretsiz ya, mis gibi oynayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik.